Mesela bir Salvador Dali hikayeniz var.
Evet, Salvador Dali'yle bir buçuk ay falan falan her gün ben <laughs> dedim size.
Deli miydi gerçekten, deli rolü mü yapıyordu?
Yok canım, sen de hepsi numaradır onun.
Numara.
Evet.
Bir pazarlama numarası mı yani?
Faşisttir herif yani, faşist, faşist. Frankocu ya.
Ciddi misiniz?
Onları.
Nasıldı peki muhabbet falan, yani biz şimdi sanatına baktığımız zaman
Ya gittik şimdi mesela
nerede tanıştınız?
otelde. Bunun evi falan yok. Maurice Oteli'nde kalıyor. Suite'i var. Hiç. Ömrünün sonuna kadar orada kalıyor.
Nerede Maurice Oteli?
Maurice Oteli e, Fransa'da abinin Şanzelize'nin başındadır.
Evet, Paris'te. Evet.
Evet. E, o şeydir yani, onun işlerine bakan Kaptan Moore diye bir adam vardır. Ona gittik. Dedik ki yani Salvador resmini çekmedi. Ben unutma, Time'ın muhabiriyim yani.
Evet.
E, Time dersen dünyada açılmayacak kapı yoktur.
Tabii.
Yani şimdi, vallahi dedi belli olmaz biliyorsun dedi. yüz bir numaralı odada git şeyini dene dedi. Gittik yüz numara, ne yüz, yüz bir numaraya, kapıya bir açtık. Bir kapı daha çıktı karşıma. Yani iki kapılıdır ya bazıları.
Evet.
Bir kapı daha açık, oradan çıktık, içeri girdik. Bir baktım ki böyle bastonla tutmuş, haber vermiş. Kaptan Moore böyle bana bakıyor. Şimdi bakıyor beni. Ben ben burada böyle duruyorum. Şey, kovboyun hani bekliyor tabanca çekecek gibi. O da orada duruyor falan mesela. on beş metre falan var. Birdenbire oradan bir fırla drink diye geldi. Burnumun önüme durdu. Burada durdu falan. <laughs> Benim resmimi neden çekiyorsun dedim. Sen Salvador Dali'sin. Yeteri kadar meşhursun onun için dedim. Benim dedi bir dakikam yirmi beş bin dolardır dedi. E ben dedim bir dakikada resim çekemem ki. <laughs> Ben dedim bilmem ne kadar zamanda çekerim, çekerim. O kadar para yok yanımda dedim. Matrak geçtiğimi anladı, beni tuttu gibi kapıdan dışarı attı abi. Bir ilk karşılaşma budur.
İlk karşılaşma bu.
Şöyle budur.
<laughs> Dali tarafından atılıyorsunuz orada.
<laughs> Dedim tamam abi, bu adamın benden deli, anladın mı? Bu adamla röportaj yapılır. <laughs> Gittim kendime bir şeyler içtim filan. Ondan sonra bir kadın arkadaşım vardı, Ginesta Cohen diye. Biz Demir Krallığı'nın kızıdır bu.
Evet.
Yahudi. Biliyorsun Yahudiler dünyada her şeyin sahibidir aşağı yukarı. <laughs> ee, ne anlatırsın kıza şimdi sen yemek yerken? İşte bunu anlattım. Aa dedi, o benim vaftiz babam dedi. Ulan sen Yahudisin dedim. O, o Hristiyan nasıl oluyor ne vaftiz babası? Yani dedi sana ne var dedi. Hemen telefonu açtı, konuştu konu. Şey etti, böyle yapmışsın falan falan arkadaşıma bilmem ne falan falan falan. En sonunda ertesi gününü saat on bire randevu aldı. Bu.
E
E, ertesi günü saat on birde gittik. Gittik oraya.
Ben sizi bir yerden tanıyorum dedim. Tabii dedim, New York'taki basın toplantısından tanıyorsunuz dedim. Matrak abi, her şey matrak. Anladın mı? Ya arada böyle, böyle, böyle bikini giymiş bir kadın geçiyor. Koltuğa gelip uzanıyor, poz veriyor filan. E, kime poz veriyor belli değil. Etrafında bu böyle tufeyli adamlar topluyor ki insanların farkı belli olsun. <laughs> Anladın mı? Şimdi bunlardan bu geri şeydir, karısıdır o şey, neyse. Ee, günün birinde dedim ki yahu ben sen buraya gelip gidiyorum yani resim çekeceğim. Yahu
Çektirmiyor bu arada. Siz öyle takılıyorsunuz.
çok çekiyorum, çok çekiyorum ya deli misin sen? Gittim bir tane bana şey verdi. Ben bir tane yaptırdım bu kadar böyle büyük, güzel bir resim. Bu, bu neden iki tanedir dedi. İki tane yapmışım ondan. Life'da yaptırıyorum. Şey, Life'ın karanlık odası falan var orada. Oh. Dedim onları sana hediye ediyorum ama bunu imzalarsan veririm dedim. Hemen bu aldı güzel bir kalemle bir, bir, bir kurumuyor. Sarı anladım diye bir imza attı abi imzaya. Şimdi beş kuruşluk kağıt oldu yüz elli bin dolar. <laughs> Anladım şimdi aldı, altı bu da senin olsun dedi, bana verdi şimdi. Kurumuyor. <laughs> Kurumuyor. De, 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 delireceğim, hiçbir yere koyamazsın. Biri gelip üstüne oturacak. Bir sürü adam var. Anladın mı? Şimdi elimde kaldı böyle. Ne, ne ya, ne yapayım, ne yapayım ben? Ben dedim birazdan gelirim. Böyle çıktım, bizim bir taksiye çevirdim. <laughs> Takside havada böyle tutuyorum bir yere değmesin diye. Filan. Geldim o, odama. Anladım. Odama ev, bir evde kalıyorum. Bir Life'ın muhabirlerinden birinin evinde kalıyorum. Kimse yok. Kimse oturmaz üstüne yani. Yatağın üstüne bıraktım. Ondan çıktım. O bir buçuk günde kuruldu abi.
Duruyor mu hala?
<laughs> Duruyor tabii, durmaz olur mu? Ha o şey o öyle. Şimdi o, dedim ki bana bir resim çekmek istiyorum ama dedim yahu böyle var da böyle bakar bir adam dedim, sallanmadan durur. Çünkü şimdi ben şimdi oynuyorum, işte resim çekeceğim, makineyi kaldırıyorum, kılıcını çekiyor. Anladın mı? Kılıç var ha. <laughs>
<laughs> Kılıç niye var? Öyle.
Kılıç var işte. Senin kendini şövalye zannediyor.
Kılıçla dolaşıyor.
<laughs> Anladın? Bana böyle yapıyor, kesecek beni. <laughs> Böyle. Şimdi sen, bir de perdeyi indirdik aşağıya. Ben de, ben seni dedim bir matador gibi düşünüyorum dedim. Sen böyle bir siyah şeye sarılmaz, kırmızı şeye sarılman dedim. Elinde kılıç dedim. Karşında bir boğa varmış gibi dedim. Saplayacaksın. Kan akacak filan falan dedim. Harika fikir dedi. <laughs> Bana böyle pozlar veriyor. <laughs> Ee, ondan sonra dedim ki sen doğru dürüst durmuş bir resmini çekmem lazım, ondan sonra matrak resimleri çekeriz. Peki filan, o zaman sen yarın sabah gel dedi. Yarın sabah onda gel herkesten evvel dedi. Bu deliler olunca çekemeyiz. Hakikaten doğrudur dedi dedi. <laughs> Ben dedim, yarın gel dedi. Ulan sabah geldim oraya. Makine tam çekeceğim diye düşünüyorum. Adam akıllı istediğim gibi resim. Şey, bir de baktım ki üç kişi girdi.
Nasıl yani? Herkese randevu ver.
Üç tane herif daha geldi ya.
E
Ben şimdi resim çekerken. Ya bunlar nedir dedim. Ve gazeteci şimdi sorar giderler dedi. Ya dedim ben, ben şey ettim ya, kov bunları dedim, ne yapayım yani. <laughs> Ben şimdi onları savarım dedi bana. Anladım peki filan falan. Bir Amerikalı gazeteci, iki tane Fransız gazeteci filan falan gelmiş konuşuyorlar. Herif şimdi oturttu karşısına herifleri. Elinde baston var. Gümüş baston. Şimdi dedi, size bir şey soracağım dedi. Üçüne birden. Gudron'un formülü nedir dedi. Gudron'un formülü, Zift'in formülü nedir dedi. Birine sordu bilmedi, ötekine sordu bilmedi, ötekisine sordu. Gudron'un da formülü bilinmez yani, neye bilinsin? Anladın mı? Bu da kafadan attı. Gudron'un formülü H iki bilmem ne filan falan bir laflar etti. Hani odur dedi. Ya dediler bunlar <laughs> filan şimdi. Şimdi dedi, ben bu bastonu alırım. O gudronun içine sokarım. Dışarı çıkarırım. Bu beş kuruşluk baston yüz elli bin dolar eder dedi. Şimdi dediğimden bir bok anladınsa git yaz dedi. Ben Salvador Dali'yim ben dedi. Ben bunu yaparım. Sen yaparsan deli derler dedi. Şimdi hadi bakalım gidin dedi. Topladı hepsini birden böyle. Aa, aa, kocaman da herif ya. Herifleri beni dışarı attığı gibi dışarı attı. <laughs> Hayır yok, ben kaldım.
sizi de attı. Yok. Siz şey.
Ondan sonra işte o öteki resimleri çektim. Bir sürü resim çektim.
Onlar Time'da basıldı bayağı.
O Time'da, Mime'da, filmler her yerde basıldı. Bir sürü yerde.